Sen dünyaya anahtar deliğinden bakan birisin. Daha çok görüp bilmek için bütün hayatını bu deliği genişletmeye harcıyordun. Şimdi tahmin edemeyeceğin şekillerde genişletebileceğini duymuşken bu olasılığı reddediyorsun.
Evet, bu olasılığı reddediyorum. Çünkü enerjiyle, çakrayla, inanç gücüyle ilgili peri masallarına inanmıyorum. Kesinlikle ruh diye bir şey yoktur. Biz cisimden ibaretiz. Başka bir şey değil. Kayıtsız bir evrenin içindeki geçici minik bir zerresin sadece.
Kendine hiç değer vermiyorsun.
Oo, beni tanıdığını sanıyorsun değil mi? Yanlışım var canım. Ama ben seni gayet iyi tanıyorum. Bana ne yaptın sen?
Az önce ruhunu bedeninden dışarı ittim.
Çayda ne vardı? Psilosibin mi, LSD mi?
Sadece çay. Biraz da bal.
Ne oldu peki?
Söyleyeyim, bir an için astral boyuta geçtin.
Ne?
Ruhun bedenden bağımsız olduğu yere yani.
Bunu bana neden yapıyorsun?
Ne kadar az bildiğini sana göstermek için. Gözünü aç.
Aa, Tanrım, Tanrım! Aa, hayır! Yo, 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 yo! Neler oluyor? Bu gerçek değil, bu gerçek değil, bu gerçek değil, bu gerçek...
Kalp hızı tehlikeli şekilde artıyor.
Bence iyi görünüyor. Dünyanın nasıl işlediğini bildiğini mi sanıyorsun? Bu maddesel evrenden başka bir şey yok mu sanıyorsun? Hakikat nedir? Duyularının ulaşamayacağı yerde hangi sırlar var? Varoluşun kökeninde akıl ve madde buluşur. Düşünceler gerçeği şekillendirir. Bu evren sonsuz taneden sadece biri. Sonu olmayan dünyalar. Bazıları cömert ve hayat verici. Diğerleri kötülük ve açlıkla dolu. Zamandan daha eski güçlerin aç kurt gibi olduğu ve beklediği karanlık yerler.
Bu engin, çoklu evrende siz kimsiniz? Bay Strange. Hediye dükkanında böyle bir şeyi gördünüz mü hiç?
Öğret bana.
Hayır.